Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. 3D yayınlarının TYT Geometri Soru Bankası'nın yani yeni basımın arkadaşlar çözümlerini sizler için yapıyorum. Kenarortay konusuna geçmiştik. Üçgende kenarortay 1 yani bölüm 1'den test 31 arkadaşlar. Bunu sizler için çözeceğim. Hemen başlayalım. Şimdi birinci soruda demiş ki ABC bir üçgen. AD DC'ye, BF FC eşit. Sonra oranlar vermiş. Bize diyor ki x artı y toplamı nedir? Şimdi bir üçgende bakın arkadaşlar, BF ile FC eşit. DC ile AD de birbirine eşit ise iki durum var. Bakın hem burada bir kenarortay hem burada. İki tane kenarortay olduğu için bu E noktasını arkadaşlar biz ağırlık merkezi diyeceğiz. Peki ağırlık merkezi ne oluyordu? Tabandan bir birim arkadaşlar bakın şöyle. Buraya A desek burası 2A. Buraya B desek burası 2B. Tabandan bir birim, köşeden 2 birim olmak üzere 1'e 2 oranı vardır. Peki burası 4 ise burası nedir? 2'dir. Burası 3 ise burası nedir? 6. 6 2 daha 8 yapar. İkinci soruya gelelim. Arkadaşlar burada G noktası ABC üçgeninin, ABC ikizkenar üçgenin ağırlık merkezi. G tamam. Ondan sonra AB ile AC birbirine eşit. Demiş ki arkadaşlar BG nedir? Madem bunlar arkadaşlar eşit, o zaman ikizkenarda arkadaşlar şunlar birbirine eşit olacak. Yani x artı 2 aslında 2x'e eşittir. X buradan ne gelecektir? 2 gelecektir. Yani şurasıyla şurası arkadaşlar. Çünkü burasıyla şurasıyla şurası, pardon şöyle tek çizgi koyalım. Şurasıyla arkadaşlar 3 çizgi, burası da 3 çizgi. Tamam mı? Bu şekilde söylemiştik. Peki o zaman bunlar da birbirine eşit olduğu için x artı 2 2x'e eşit, x 2 geldi. Benden istenilen BG. Şimdi arkadaşlar x yerine 2 yazdığım zaman burası 4 olur. 4 ise burası ne olur? 8 olur diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı oldu. Peki diğer sorumuza gelelim. Demiş ki bir ABC üçgeninde VA 9. Yani A'nın kenar ortayı 9. C'nin kenar ortayı arkadaşlar 12 olduğuna göre VB'nin en büyük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey yapacaksınız. Bakın. Bir toplayın bir çıkarın. Bakın şöyle üçgen olarak çizdiğimiz zaman ben buraya A, buraya B, buraya da C desem. VA'nın kenar ortayı arkadaşlar şurası. Tamam mı? Şurası nedir? 9'muş. VC'nin kenar ortayı da arkadaşlar 12'miş. Bize diyor ki VB'nin. O zaman şöyle diyeceğiz. Bir toplayalım bir çıkaralım. 10, 12 eksi 9 küçük. O kenara da arkadaşlar ne diyelim? VB diyelim. Küçük 12 artı 9. Yani kaçla kaç? 3 küçük VB küçük 21 arasında. Bana demiş ki en büyük tam sayı değeri yani 20. Cevabımız B şıkkı bulunmuş oldu. Tamam.
Evet, gelelim dördüncü sorumuza. G noktası ABC üçgeni ağırlık merkezi buna göre x nedir? Bakın arkadaşlar, burada size pratik bir şey söyleyeceğiz. Burada şöyle bir şey var. Bakın eğer bir üçgende 90 derece ve G varsa, bakın 90 ve G varsa, G yani ağırlık merkezi varsa muhteşem üçlü var. Peki o zaman burası eşit. Burası da eşit. Arkadaşlar şuranın tamamı 2 zaten burası 4'tür. Onu da eşitlik olarak şöyle silelim. Yani şurası da 4 oldu. Peki aslında ben şu küçük üçgende ikizkenar yakaladım. İkizkenardan tabana indirilen dikme tabanı ikiye eşit parçaya 1'e 1. Burası da 1. Ne oldu? 1 1. Burası 6 idi. Burası da 6. Şurası arkadaşlar 1 değil. Tamam mı? Sonra buradan bir Pisagor yapalım. 6'nın karesi 36. 1 çıktı kök 35. Demek ki burası kök 35. Şimdi şu üçgende Pisagor yapalım. X kare eşittir. Kök 35'in karesi 35 artı 5'in karesi 25. X kare eşittir 60. X eşittir 2 kök 15. Cevabımız E şıkkı bulunmuş oldu. Tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Belki biraz hızlı oldu. Şöyle diyoruz. Şöyle ucumuz da bitti. Hemen takalım. Tamam. Şimdi tekrar söylüyorum. Dedim ki 90 derece ve G ağırlık merkezi varsa orada muhteşem üçlü. İlk başta şurası BD, DC ve AD'nin eşit olduğunu söyledik. G ağırlık merkezi olduğu için burası 2 ise burası 4. Şurada ikizkenarlık yakaladık. Bakın dikme indirdim 1'e 1. Ondan sonra burası 6 idi. 6'nın karesi 36. 1 çıktı kök 35. Sonra şu A şu üçgende arkadaşlar ne yaptık? Pisagor yaptık. Kök 35'in karesi 35. 4 bir burada, 1 de burada 5. 5'in karesinden 25. 2 kök 15 yaptı. Evet, gelelim buna. Şekil 1'deki ABC ikizkenar dik üçgeni biçimdeki kartonun ağırlık merkezi H. DF eşkenar üçgen biçimdeki kartonun ağırlık merkezi G'dir. Buna göre arkadaşlar demiş ki X nedir? Güzel. Şimdi burası 45'e 45. Bakın arkadaşlar ben şunu şöyle uzattığım zaman ikizkenar üçgen olduğu için burası 45'e 45'tir değil mi? Şurası da diktir. Burası da 45. Peki burası X'e burası nedir? 2x. Peki ben şunu şöyle devam ettirdiğim zaman bu da eşkenar üçgen arkadaşlar. 2 kök 3 ise burası 4 kök 3. Eşkenar olduğu için 60, burası 30, burası 60. Peki 60'ın gördüğü, bakın arkadaşlar 60'ın gördüğü 6 kök 3 ise 30'un gördüğü 6'dır. Doğru mu? Burası da 6'dır. Şurası da 6 değil mi hocam? Yani aslında 3 tane x 6'dır. X eşittir 2. Hem 45 45 90 üçgeni hem de muhteşem üçlü arkadaşlar. Çünkü ağırlık merkezi ve 90 varsa dedik orada ağırlık merkezi ve 90 varsa muhteşem üçlü vardır. O zaman cevap 2 bulundu. Tamam.
Dik olduğunu nereden anladık? Çünkü arkadaşlar ikizkenardan tabana indirilen dikme, yani G ağırlık merkezi indirildiği zaman taban ikiye eş parçalaydı. Aynı şekilde 60'tan da indirdiğimiz zaman. Gelelim buna. G ağırlık merkezi yine buna göre X nedir? Arkadaşlar dedik ki 90 derece ve G ağırlık merkezi varsa muhteşem üçlü var değil mi? Bunu unutmayın. Ben şuradan şöyle bir arkadaşlar muhteşem üçlümü çektim. O zaman dikkat edin arkadaşlar. Şuraya ben ne diyeyim? Ben buraya T demek istiyorum. Tamam mı? Şuraya T demek istiyorum. Hatta 2T diyelim mi? 2T daha güzel olsun. Hocam neden 2T dedim? Çünkü burası 2T artı 6. Burası da arkadaşlar 2T artı 6. Ve bunu da kaça kaç oranında arkadaşlar? Bu da 1'e 2 oranda arttıracağız. O zaman ne diyelim oraya da? 3T artı 6 olsaydı daha güzel olurdu ama şuraya 3T diyelim. Daha güzel olsun. Peki hocam burası 3T artı olmadı mı? Peki ben bunu 1'e 2 oranında T artı 2 ve 2T artı 4 şeklinde söyleyebilir miyim? Tamam mı arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Şimdi ben buraya 3T desem burası 3T artı 6. Burası da 3T artı 6. Bunu da 1'e 2 oranda paylaşacağım için ben bilerek arkadaşlar bunu söyledim. O zaman buradan artık ne yapacağız hocam? Pisagor yapacağız. Tamam. Şuradan Pisagor'umuzu yapalım. Zaten x'i istemiş. Şimdi buradan arkadaşlar 2'nin karesi yani 4 artı 3t'nin karesi 9t kare eşittir. T artı 2'nin karesi t kare artı birinci ile 2'nin 2 katı 4t artı 4. Tamam mı? Şuradan arkadaşlar 4'ler gitti. Şu t kareyi bu tarafa attık. 8 tane t kare eşittir. Buradan 4 tane t geldi. Bir tane t'yi de buradan sadeleştirelim. 8 tane t 4'tür. T eşittir 1 bölü 2. Peki benden istenilen ne arkadaşlar? Bakın 3t, 3t daha 6t artı 6. 6 çarpı ben 1 bölü 2 bulmuştum. Artı burada da 6 var. 6 ile sadeleştirdim. 3, 3 6 daha 9 bulundu. Cevap C şıkkı. Tamam. Kenar ortay konusunda arkadaşlar dikkat edin, tamam mı? G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi AG 6, BC X isteniyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Burası demiş ki neydi? G noktası ABC üçgeni. Tamam, şunu şöyle devam ettirdim şöyle. Hocam burası 6 ise burası nedir? 3'tür değil mi? Ağırlık merkezine dolayı. Peki bu 9, 12, 15 özel üçgeni mi? Evet. Şurası zaten ağırlık merkezi olduğu için burası 15 ise burası 15 değil mi? Bizden istenilen x 15 artı 15'ten 30 bulunmuş oldu.
Geldik 8'e. G noktası ağırlık merkezi yine arkadaşlar diklik var. Evet, bizden istenilen DK. Şimdi 90 derece ve G var mı? 90 derece ve G ağırlık merkezi varsa. O zaman burada muhteşem üçlü. BC arkadaşlar 24 ise şurası, şurası yani 12. Burası 12. Şurası da 12. 1'e 2 oranda paylaştığım zaman 4'e 8. Tamam. Şimdi hocam bu da inmiş kenarortay olmamış mı? Şurasıyla şurası eşit mi? Pardon, şu farklı eşitlikler olsun. Peki 1 bölü 2. 1 bölü 2'den burası 8 ise burası direkt 4 mü? Orta tabandan dolayı. Geldik 9. sorumuza. Burada arkadaşlar yine G noktası ABC üçgeni ağırlık merkezi olduğuna göre AG nedir? Şimdi bakın açıortay var ya. Açıortayda arkadaşlar ben şunu şöyle aşağı indirdiğim zaman burası aslında bir ikizkenar üçgen olur. Neden? Çünkü burasıyla burası eşittir. Açıortay da var. Biz konuyu anlattığımız zaman YAKİ'den bahsediyoruz. Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenarlık. Bunlardan iki tanesinin olması yeterli. Bakın burada açıortay ve arkadaşlar kenarortay var. O zaman bu bir ikizkenar üçgendir. Burası 5 ise burası 10 değil mi hocam? Burası 8'e 8 değil mi hocam? Peki burası 6, 8, 10 üçgeni mi? 6'ya 12 bulunmuş oldu. Geldik 10. sorumuza. 10. soru güzel bir soru. Tekrardan arkadaşlar. Demiş ki ABC bir eşkenar üçgen. G ağırlık merkezi olduğuna göre AC nedir? Şimdi bakın. Ben şuradan arkadaşlar indirdiğim zaman aslında burası direkt 90 derece. Burası zaten 60. Burası da 30'a 30. Peki 45-45 özelliğinden dolayı burası 1, burası 1 değil mi? Peki hocam burası 1 ise burası nedir? 2'dir. 60'ın gördüğü 3 ise arkadaşlar burası kök 3, 30'un gördüğü, burası da 90'ın gördüğü 2 kök 3 olur. Cevabımız bu soru için C şıkkı bulunmuş oldu. Geldik 11. sorumuza. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi ise buna göre arkadaşlar X nedir? Güzel. Şimdi ağırlık merkezi olduğu için bu kenar ortaydır arkadaşlar. Burası kök 15 ise burası kök 15. Burası 5 ise burası 5. Ben buraya K desem burası 2K. Buraya T desem burası 2T. Şu üçgende Pisagor yapalım. K kare artı 4 tane T kare eşittir 25. Şurada da bir tane yapalım. T kare artı 2K'nın karesi 4K kare arkadaşlar. 4K kare eşittir 15. Şuradan taraf tarafa toplayalım. K kare 4K kare 5 tane K kare artı T kare eşittir 40 oldu mu? O zaman K kare artı T kare eşittir 8 geldi. Bunu birazdan kullanacağız. Bakalım şimdi. Şurada da bir Pisagor yapalım. O zaman diyeceğiz ki x kare eşittir 2K'nın karesi 4K kare artı T kare. Ben hocam K kare artı T kare 8 bulmuştum. 4 kere 8 32. Buradan x 4 kök 2 olarak bulunur. Cevabımız A şıkkı bulunmuş olur.
Evet, gelelim arkadaşlar şu cik soruya. Son soru. Son 3 sorusu daima zordur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamam mı? Şimdi bakalım ne demiş. Demiş ki ABC bir üçgen. DAC tamam. Hepsini vermiş. Bizden istenilen x nedir? Şimdi burada neler yapılabilir? Arkadaşlarım bakın. Biz bir üçgeni şöyle anlattığımız zaman bakın şöyle. Mesela burası 2 alfadır değil mi? Ben şuradan dışarıdan şöyle bunu alfa alfa olarak ikizkenar olarak ayırabilirim. Doğru mu? Biz bunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Peki o zaman burası alfa ise ben şuradan şöyle bir arkadaşlar uzunluk şöyle çektim. Dedim ki burası alfa, burası alfa. O zaman burası ne olacak? 2 alfa oldu. Hatta ikizkenar da getirdi. Burası 6, burası da 6. Buraya kaç kaldı? 4 kaldı. Peki şurada bir ikizkenar geldi mi? Evet. İkizkenardan tabana indirilen dikme tabanı iki eş parçaya ayırır. Kaça kaç? 2'ye 2. Şimdi hocam burası 2, burası 36. Demek ki burası arkadaşlar 4 kök 2 geldi. Şimdi ben şuradan artık arkadaşlar bir tane orta taban çekmek istiyorum şuraya. Paralel olacak şekilde bir orta taban. Ben şöyle bir orta taban daha çektim. Hocam bir kenarımız şurasının tamamı 10 değil mi? 5'e 5 olacak. Bakın buraya 5 kaldı. Bakın 5. A buraya kaç kaldı arkadaşlar? 1 kaldı. Peki şuraya y demek istiyorum. Bakın Pisagor yapacağım. 4 kök 2'nin karesi yani 32 artı 2 burada. 1 de buradaydı. 3'ün karesi 9 eşittir y kareden. Demek ki y ne geldi hocam? Kök 41 geldi. Arkadaşlar burası y kök 41 ise 1 bölü 2 orandan paralel çekmiştim. Burası o zaman ne olur? 2 kök 41 olur. Cevabımız D şıkkı bulunmuş oldu. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Galiba belki anlamamışsınızdır. Tekrar ediyorum. İlk başta yaptığım şey alfa alfa olarak uzattım. Bunu 2 alfa yaptım. Bunu söyledim. Ondan sonra şurada bir ikizkenarlık yakaladım. Şurada dikkat edin. Dikme indirdim. Burası 2'ye 2. Buradan şu yüksekliğimi 4 kök 2 buldum. Ondan sonra son kısımda da bir tane şurası şuraya paralel olacak şekilde 1 bölü 2 oranı yaptım. Hocam burası zaten 10'du. Bu 5'e 5 olacaktı. Şuradan şuraya kadar 6 idi arkadaşlar. O zaman 5 buraya, 1 buraya. 2 de burada olduğu için dedim ki 4 kök 2'nin karesi 32 artı 2 1 de 3 3'ün karesi 9 y kare. Y kök 41 ise AB 2 kök 41 olmuş oldu. Tamam. Evet arkadaşlar. 3D yayınlarının TYT Geometri Soru Bankası'nın arkadaşlar birinci kenarortay testini sizler için çözdüm. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esenlikle kalın.